Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Amerika İsrail'e yaptırım artı Orta Doğu ordusu. Yeni bir şey söylemek hep zordur ve dünyada unique, tek benzersiz sorun sayılır. Yaratıcılık, alternatif, çözüm üretmelidir ve bunun için özel eğitimler geliştirilir, verilir. Türkiye'de durum şudur. Dış politikada entelektüellerin yaratıcılık, alternatif çıkış üretmesi vasatla uzlaşıdır. Vasatlar haset olduğundan fazla fikir ayıplanır. Kötüsü yukarıdan bir şey söylemezseniz çözüm ne diye danıştıklarınız son 80 yılda bu ülkeye yedirilen yollara içgüdüsel olarak dönerler. Örneğin İsrail-Filistin-Kudüs meselesinde barış gücü lafını zikrettiğinizde gözler fal taşı gibi açılır ve yapamayacağını söylerler. Birinin aklına zaten istenen o gelmez. Ankara asker ve yaptırım sözcüğünü zımnen kullanana kadar bu çıkış yolları akıllarına bile gelmemiştir. Gelmişse de tövbe edip işte o batı tipi çözüm formatlarına yaslanmışlardır. Bu yüzden İslam İşbirliği Teşkilatı olağanüstü toplantısından çıkan İsrail ve İsrail'e yardım eden ülkelere yaptırım mealindeki cümleler şapkalarını uçurdu. Hele barış gücünü anlamadılar bile. Sonuç bildirgesinin açıklanmasından dakikalar önce yok canım o kadar da değil diye konuşanlar Ankara'nın 50 ülkeye imzalattığı belgeyi görünce lafı nasıl toparlayacaklarını bilemediler. Türk entelektüel hayatının hakim kısmını oluşturan bu kadro, kınamayla olmaz, İİT niye ikinci kez toplanıyor diyorlardı ama bu cümlenin aslında Orta Doğu'da yolun bittiği anlamına geldiğini, İsrail ve Amerika'yı durdurmak için başka bir şey gerektiğini görmedi. Görmedikleri için de Amerika Batı'nın öğrettiği yollara kaçtılar. Oysa o yollar Amerika elçiliğinin Kudüs'e taşındığı ilk gün Ankara tarafından yürünmüştü. Diplomatik adımların hepsi bir defada yasak savma kabiliğinden tamamlanmıştı. Şimdi Ankara duymasın diye seçim lafı bunlar yapamaz, yaptırmazlar ki diye fısıldıyorlar. AB, AB, AB üçgeni. Kafalarını iyice karıştıralım. Evet, Türkiye'nin zikrettiği barış gücü cümlesinin ilk kelimesi Birleşmiş Milletler'dir. Ancak aklındaki ve gönlündeki bu değil. Yıllardır Birleşmiş Milletleri işlevsizliği ve köhneliği nedeniyle yerden yere vuran Ankara, İsrail-Filistin Kudüs kangrenini onların askerleriyle ameliyat masasına yatırır mı? Bizimkilerin ödlerini patlatan Amerika ve İsrail'in terörle uluslararası irtibatlandırılması, Filistin halkının uluslararası koruma altına alınması çağrısı, iktidarsız ve Amerika güdümündeki bir Birleşmiş Milletler eliyle yürütülemeyeceğinden laf başka yere çıkacaktır.
İsmi ne konur, yapısı nasıl kurulur teknik mesele ama Büyük Orta Doğu'nun yerlisi bir güç uygun konjonktürle oluşturulabilir. Azerbaycan'dan Yemen'e, Afganistan, Pakistan'dan Kuzey Afrika ve Kıbrıs'a kadar bir alandan derlenebilir. Bunun önünde bir engel, bir fırsat bulunuyor. Engel bölgedeki kimi ülke yönetimlerinin Amerika ve İsrail'le ilişkileri. Fırsat yine bu yönetimlerin halklarıyla ilişkileri. Türkiye'nin hesabı her ülkeyle tek tek uğraşmanın hamallık olduğudur. Bu yüzden AB, AB, AB üçgeninin dengelerinden yararlanmayı, uygun konjonktürün de buradan doğacağını kestiriyor. İİT zirvesinde Avrupa Birliği, Afrika Birliği ve Arap Birliği'ne yapılan gönderme budur. Ancak buradan beklenen hasat, Orta Doğu'nun çözümü için ortak hareket etme değil. Onların her birindeki konjonktürden ve birbirleriyle ilişkilerinden yararlanma sayabiliriz. Gönülsüz dişlilerine rağmen Birleşmiş Milletler'den sonraki en büyük uluslararası kuruluşlardan biri olan İİT çalışıyor. Utanma belasına, kendi halkları ve Orta Doğu önünde mahcup olmamak adına İstanbul'a gelip inanmadıkları metinlere imza atan ülkeler var mı? Var. Bunlar aynı zamanda Amerika ve İsrail'le işbirliği yapan ülkeler. Ama çoğunluk davayı görüyor. Arap Birliği, Ligi başarısız. Birleşmiş Milletler'in türevi sayabiliriz. Avrupa Birliği'nin bu sorunla direkt çıkarları söz konusu olmadığı sürece ilgilenme gücü ve isteği zaten bulunmuyor. Boyunlarına kadar Amerika ile gerilime batmış durumdalar ve istikballeri flu. Türkiye'nin İngiltere ziyareti buraya oturuyor. Afrika Birliği ise yine Türkiye'nin aktif olduğu bir alan ve buradan gelen destek yüksek. Hatta bu kıtadaki kimi ticari rakipleri bile yol açıyor. Bu üçlü yapı artı İİT'nin coğrafyası İpek yoluyla buluşuyor. Afrika ile buluşuyor, Orta Asya ile buluşuyor. Akdeniz'den Hindistan'a kadar kurulmak istenen terör koridoruyla ise kesişiyor. Artı kriz yükselten İran nükleer problemi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'deki büyükelçilere verdiği iftarda yaptığı konuşma da aynı çizgiye ek yazılmalıdır. AB ülkeleri özellikle Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika'nın İran politikasından mutlu değiller ama itirazlarını ne kadar ileriye götürebilecekleri şüpheli. Keza Trump'ın İran'a yönelik duyguları, Washington'daki bazı isimlerin Tahran'da rejim değişikliği hırslarıyla ne kadar buluşuyor o da şüpheli. İsrail ve Amerika'ya yaptırım uygulamak ve ordu inşası fikriyle paralize olmuş entelektüel ortalamamız, Ankara aklından çaldığımız hepi topu bir paragraflık bu parametreleri tutup diğerlerine yapıştırabilir mi? 24 Haziran'da ne çok işiniz var değil mi? Evangeliklerin Türkiye hakkında tehlikeli yalanı.
Bugün Washington'da sürekli artan Türkiye karşıtlığını ve İsrail'den ülkemize yönelik düşmanca söylemleri sadece reel siyasetin acımasız soğuk denklemleri içinde kalarak anlamak imkansız. Örneğin bu düşmanca yaklaşanlar son olarak Türkiye'nin İsrail'i işgal edeceği söylentisini yaymaya başladılar. Ne olup bittiğini tam anlayabilmek için hayli irrasyonel olan bir başka boyutu da inceleyip öğrenmek gerekiyor maalesef. Ben burada buna mecbur kalıyorum çünkü bugün Washington'ın güç hiyerarşisinde zirveyi tutan ve Beyaz Saray'ı adeta kuşatmış olan zihniyet bu irrasyonel söylemleri kullanıyor. Bunların dünyalarını bana anlatanlar bu tehlikeli insanların dini söylemleri kullandıklarını vurguladılar. Yani dediklerine illa inanmak gerekmiyor ancak bugün bölgemizde ve dünyadaki güç savaşında bu söylemler işlerine yaradığı için bunları acımasızca devreye sokuyorlar. Trump'ın yanına Mike Pence ve Steve Bannon'ı alarak Beyaz Saray'a oturmasıyla birlikte tabanda evangelik hareket inanılmaz hareketlendi. Washington'da ise İsrail'e koşulsuz destek veren neokonlar bu tabanı başkentten yönlendirerek Beyaz Saray'ı ve siyasi söylemleri kontrol altına aldılar. Hedefte Türkiye var. Dediğim gibi Washington'ı bugün tam anlayabilmek için bunların dünyalarını da anlamak gerekiyor. Şunu hemen baştan söyleyeyim. Başkan Trump'a elçilik binasını Kudüs'e taşıtma kararı aldıran bu neokon evangelik koalisyonun hedefinde Türkiye bulunuyor. Washington'daki Türkiye'yi neredeyse düşman haline getiren havayı onlar körüklüyorlar. Bu koalisyonun Washington'daki merkezi olarak çalışan Foundation for Defense of Democracies vakfındaki güçlü insanların kısmi bir listesini versem Türkiye karşıtlığının ne kadar da bu adamlara uyduğunu göreceksiniz. Mike Pompeo'nun Dışişleri Bakanlığı'na, Gina Haspel'ın CIA başkanlığına atandığını Washington'a ilk duyuran FDD'nin başkanı Mark Dubowitz'ti. Onun haberi verdiği tweetten sonra FDD'nin merkezinde bir kutlama partisi de başladı. Bu merkeze sıkça gelenler arasında eski Türkiye Büyükelçisi ve o dönemden bu yana sürekli Türkiye karşıtı görüşleri yayan Eric Edelman, Amerika'nın Türkiye'ye sert politikalar izlemesi gerektiğini savunan Frank Jeffney, Türkiye karşıtı görüşleri yaymak için Türkiye'den devşirip bunlardan birinin kullandığı ad Ayşe abla, evangelik yaptığı kişileri kullanan Macar asıllı faşist ve Trump'ın eski danışmanı Sebastian Gorka, Trump'ın eski baş stratejisti ve Erdoğan düşmanı Steve Bannon, Türkiye'nin NATO'ya karşı bir tehdit oluşturduğunu düşünen Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, Amerika'da İsrail'in çıkarlarının en önde gelen savunucusu Netanyahu'nun arkadaşı milyarder Sheldon Adelson da vardı.
Bu kitabı okuyorlar. Bu koalisyonun yönlendirdiği seçmen tabanı bugünlerde içeriği hayli tehlikeli sonuçlara varabilecek Türkiye karşıtı bir kitabı okuyup tartışıyorlar. Kitabın adı Türkiye İsrail'i işgal ediyor. Armageddon'a az kaldı. Şimdi uyanmanın zamanı. Yazarı da evangelik çevrelerde tanınıp bilinen Craig C. White. Bu kitapta İncil'e atıf yapılarak Türkiye'nin lideri Erdoğan'ın eski Asur krallarının yaptıklarını yapacak bir Magog olduğunu ve önce Suriye'yi işgal edip ardından İsrail'e yürüyeceğini, bütün bunların İncil'de yazdığını ve bunun sonucunda bir Armageddon savaşının çıkacağını söylüyorlar. Bu dünyanın insanları anlayacağınız Türkiye'nin Afrin'e girmesini terörist örgüte karşı verilen bir savaş olarak değil, Türkiye'nin adım adım İsrail'e işgal için yaklaşması süreci olarak görüyorlar ve buna karşı savaşmanın kendilerinin dini görevleri olduğunu sanıyorlar. Anlayacağınız son derece tehlikeli hurafelerin reel siyasi hedeflerle buluştuğu inanılmayacak kadar tehlikeli bir bakış açısı var ortada.